Evet abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepinize selamlar, sevgiler. Kanala hoş geldiniz dostlar. Bugün sekiz bin beş yüz T L bir kasamızda geldik Sweet Bonanza'ya. üç bin altı yüzden alımı yaptık. Güzel bir başlangıç olsun Bonanza. Güzel bir ödeme yapalım bize. Yüzümüzü güldür. Amaç burada sembol patlatmak değil, para kazanmak, ödeme almak. Hadi Bonanza. Ver erik de ver. Çok güzel. Karpuz da verir misin? Lan sen bir adamsın lan. Mavi de ver bari. Elmaları verdin. Güzelsin lan Bonanza. Mavileri de verdi. Muzları da verdi. Çok güzelsin. Bir de çarpanları da büyütseydin. Çarpanları da büyütseydin harika olurdu. Zarar yazmadık ilk elden. Alacağımızı aldık. Bahsimizi aldık. Şimdi Bonanza'nın güzel bir şekilde bize bir ödeme yapmasını bekliyoruz. Dostlar, destek amaçlı kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sormak istedikleriniz varsa Telegram'da buluşabiliriz. Telegram'da aktifiz dostlar, hepinizi bekliyoruz. Bonanza heyecanlandırıyor bizi. Yürü oğlum. Çarpan büyüt burada. Çarpanı çok az çünkü. Karpuz da ver. Ver karpuz da ver. Bak komboların harika gidiyor. Ama çarpan büyüt abi ya. yirmi bir çarpanla buradan da koyduk. Son spindeyiz oğlum. İlk el için çok güzel. üç bin altı yüzden ver gelsin. Başlangıcın çok güzeldi Bonanza. Umarım devamı da güzel olur. Oyun açık gibi duruyor. Daha girer girmez ödeme yaptı bize. Ama tabii beklediğimiz ödemeyi de yapmadı yani. Artı beşimizi aldık. Güzel oldu bu. Hadi oğlum Bonanza. Güveniyorum sana. Güldür yüzümüzü. Bir artı beş daha verebilirdin. Verdin bu artı beşte hiçbir şey yapmadın yani. Ver üzüm. Yine bir artı beş verdin. Oğlum artı beşleri ver. İyi güzel güzel. Bir şey demiyoruz ama hani o arada bir ödeme de istiyor senden. Yani senin yapman gereken oydu. on beş çarpan. Bak komboya bak ya. Ekrana bak ya. Hani çarpan nerede burada? Abi vallahi bazen insana cinnet geçiştiriyorsun ya. Son spin. Ver karpuz. Lan son spinde çalıştır işte burayı. Çalıştır abi, çalıştır ya.
Ufak bir zararla bahsimizi kapatıyoruz. Biraz farm kovalayalım mı? Belki on binden bizi oyuna alır. Biz de o zaman onun içinden geçeriz. Oynayan arkadaşlara ve kendime bol şans diliyorum. Umarım şansımız güzel gider. Güzel bir ödemeyle buradan ayrılırım. Oynayan herkesin ödeme almasını istiyorum dostlarım. Ben bu oyunu oynuyorsak demek ki var bir şey yani, bir şeylerimiz eksik. Keyfi keder burada değiliz. dört şekerle hayatımızı renklendirebilirsin. Modumuzu yükseltebilirsin. Sadece ihtiyacımız olan dört tane şeker. on binden oyuna girersek güzel bir ödeme alırız diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi dört tane şekere ihtiyacımız var. Dostlarım, Telegram'da çekilişlerimiz de oluyor. Telegram'da aktifiz dostlar. yirmi dört saat aktifiz orada. Sormak istedikleriniz varsa muhabbet etmek için her türlü biz oradayız. Elimizden ne gelirse. Hadi lan, al bizi oyna lan. Bitti. dört bin sekiz yüzden abi alımımızı yaptık. Hadi bakalım Bonanza. Artık gerçekten bir şeyler yapmak zorundasın yani. elli çarpan geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ama kısa kessin. Çok kısa kessin. Çok kısa kessin. Bahsimizi kurtardık. Kârdayız. Erikleri ver. on iki çarpan hazırda. Abi güzel de bir combo versen buradan. Hadi son spin oğlum ya. Abi hiç zorla bilmiyorum ki. Hiç zorlamanın anlamı yok ha. Dostlar benden bu kadar. Ufak da olsa ben alacağımı aldım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.